Her- <clears throat> Herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle beraber yeni gelen ayıcıkları açacağız. O zaman videomuza geçelim. <clears throat> Sesim biraz kötü olabilir çünkü boğazım birazcık öyle kötü. O zaman geçelim. Ben aslında ayıcıkları Haziran'da alabileceğim demiştim ama alabildim yani. Yani güzel. beş tane aldım. Şimdi onları açacağız hep birlikte. O zaman açmaya geçelim. İlk olarak bunu açıyoruz. Açalım. bir, iki, üç. Hangi ayıcık çıkacak? Bence uyku ayıcığı ya da Work of Heart ayıcığı çıksın. Umut ayıcığı. Güzel. dört tane daha var. Açalım. yedi elmas vererek açıyoruz. E, e, elli elmas aldım ben buradan, elmas yerinden. Geçelim. Bir tane daha açalım. Açıyorum. Bu sefer bence sırlar ayıcığı çıkacak. Öyle bir his oldu içimde. Açalım. Aa, nasıl tahmin ettim? Sırlar ayıcığı çıktı. O zaman şimdi uyku ayıcığı çıkacak. Evet, uyku ayıcığı. Uyku ayıcığı çıkacak. Ben bunları hazırlamıştım önceden. Bakalım. Yine sırlar ayıcığı çıktı. Aa, binek yapabiliyorum sırlar ayıcığını. Tamam. İki tane kaldı ama lütfen uyku ayıcığı çıksın. Uyku ayıcığı çıkacak. Uyku ayıcığı çıkacak. Uyku ayıcığı çıkacak. Bakalım. İnşallah uyku ayıcığı çıkar. Açtım. Work of Heart ayıcığı. Tamam. Ama bak <clears throat> bakın. Son kaldı. Bence burada Watchful ya da uyku ayıcığı var. Hadi uyku ayıcığı çıksın. bir, iki, üç. Açıyorum, açıyorum. Açtım. Uyku ayıcığı çıktı. Tamam, şimdi o zaman uyku ayıcığımızı buradan büyütme yerine yapalım. Benim ekranım büyüdü. Neden böyle oldu? Ekranım büyüdü. Uyku ayıcığını koydum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. O zaman <clears throat> o zaman şimdi yapıyorum. İnşallah parlak olur. Amin. Bitti. Hadi bakalım. Ben bakmıyorum. Ya olmadı. Ya şu an çok üzüldüm biliyor musunuz?
Nerede yeni ayıcıklarım? Burada. Ya üzüldüm. iki, dört, beş, evet. Bir de burada ayıcıklarım var. üç tane. sekiz. Ben birine vereceğim. yedi. Birisi bana üç tane verecek. on. Toplam on tane ayıcığım olacak. Eskileri saymayalım ama. Bu ayıcıkları ben gün ışığı ayıcığını bu sabah aldım. Doğa ayıcığını dünden önceki gün mü dün mü ne arkadaşım verdi. Bunu da Pams'ım çalındığı gün almıştım. O zaman yanımıza sırlar ayıcığını koyalım. Şurada zengin birileri var. Gizem. Li. Saçma. Neyse o zaman. Ee, bugünkü video bu kadar olsun mu? Yoksa devam edelim mi? Hmm. Bunu açtım mı bugün? Oldu. Bugün çarkı çevirdim mi? Çevirmişim. Arkadaşlar ben bu sırlar ayıcığını falan e, yarın büyüteceğim. O yüzden yarın e, Joker Sağlık Dostu alırsam sırlar ayıcığına bir şey verebilirim. Yani sırlar ayıcığını verip bir şey alabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bugün aldığım şeyleri göstereyim size. Ben bu kıyafeti aldım. Gün ışığı ayıcığı setini. Gün ışığı ayıcığını da oradan verdiler. Bunu kaydettim. Bir bunu aldım. Bir de yeni gelen şunu almıştım. Bu eski gelmişti. Yeni geldi bir de. Bir de bunu aldım. Böyle durayım. E, o zaman alınmamış bir şey var mı? Buradan. Yeni ev falan çok pahalı. Hmm. Bakalım. Şu ev okyanus evi kaç liraydı? Deniz kabuğuymuş. Bu çok pahalı. iki yüz on beş lira. Yani altı yüz elmas almak almak. altı yüz elmaslı olan alma daha mantıklı da. Yani çok gereksiz pahalı. Evler var. Yani çok bir şey yok öyle abartılı. Hmm, ve size bir şey sormak istiyorum. Benim bu petlerim var ya. Bir dakika, o ne? Ha. Şunu kabul edelim. Ben böyle takas isteklerini çok kabul ediyorum. Çünkü ben attığım takasları kimse kabul etmiyor.
Bende var. Bunu, benim bu ekran niye bu kadar büyüdü? Hmm. Yapamam. Neyse. Arkadaşlar benim bu petlerim var ya. Buradan bu petlerden istediğiniz olan var mı? Mesela parlak beyaz tavşan. Sonra ejderha blip blip. Soy tilkisi. Dolphin. Başka bakımlı köpek, gotik kedi, kedi. Böyle değerli petleri diyorum. Bu kalemun. Sonra ayıcıklar, tek boynuz, tek boynuz partisi. Yani bana bayağı takas isteği geliyor. Kabul edelim. Ne verecek? Bir de hediye olarak Pumps veriyormuş. Kıza birlik ayıcı, ejderha bilip her şeyi veririm. Hediye olsa bile. Şaka şaka hediyeye verme. Bu neydi şimdi? Neyse. <clears throat> Aa, minik uyku ayıcığı var. Bize ki benim arkadaşım. Ee, video birazcık boş geçti. Evet. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.